Arkadaşlar e, Markman'ı de size göstereyim. Bir charm sayesinde atacağım oldum. Tık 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 diye. Arkadaşlar, arkadaşlar Challenge'de böyle bir şey atmıyordu. Markman'le e, Cuphead'de böyle atıyor. Ultisini göstereyim size. Bakın ultisi de daha hızlı. Böyle büyüyor. Daha hızlı gidiyor. Ama çarpınca patlamıyor işte. Küçülme aynı. Size e, uçak bosslarında şey öneririm. E, yani her çanta olur ama Challenge'da daha hızlı bitirebilirsiniz. Bunda da üç can alabilirsiniz. Peri ile. Ama Peri bir tık zor. Big Girl da e, çok zor. Zor mod Hell'de bir tık zorlayabilir. Bir de kuş boss'u bosslar var. İkinci adada. Bir sürü ada var. Size söyledim, söyledim bilmiyorum ama. Ha, burada e, aşağıda geçebilirsiniz. Küçülerek de geçebilirsiniz. Biz küçülmeyi tavsiye ediyoruz. Durunca kaçın. Bak mesela böyle. Tutturamadım.